Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika bir sağlıklı tahin ve pekmezle oluşan kurabiyemin tarifini paylaşacağım. Oldukça basit ve pratik gerçekten. Elimizle yoğurmamıza gerek kalmadan, hatta videom bile çok uzun bu tarife göre. Muhakkak sizlerin denemesini tavsiye ediyorum. Öncelikle kabımın içerisine yumurtamı kırıyorum. Gerçekten çok pratik. Yani 2 dakikada yapıp 12 dakikada ya da 13 dakikada pişireceğiniz bir, yani 15 dakikada hazır olan bir kurabiye tarifi. Ansızın gelen misafirleriniz için gerçekten deneyebilirsiniz. Yumurtamı kırdım ben kabımın içerisine. Tahinimi ekliyorum direkt. Vanilyamı ve kabartma tozumu ilave ediyorum. Unumu ilave ediyorum. Kakaomu ekliyorum. Pekmezimi de ekleyerek kaşıkla güzelce homojen hale gelene kadar güzelce karıştırıyorum. Bu durumda unlar farklılık gösterebilir. O yüzden tamamen ekledikten sonra eğer hamurunuz cıvık olursa muhakkak 1 ya da 2 yemek kaşığı kadar tekrar un ekleyebilirsiniz. Çünkü şeklimizi ben bu tarifte elimde verdim ama kaşıkla da rahatlıkla tepsinize direkt koyabiliyorsunuz. Malzemeler kısmı bu videonun altına net yazılı olacaktır. Dilerseniz tabii ki oraya da göz atabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi kaşıkla yoğurdum. Kıvam ve dokusu bu şekilde. Ben direkt elimle şekil vermeyi istedim. Dediğim gibi kaşıkla da rahatlıkla koyabilirsiniz. Güzelce ceviz kadar bir parça alıyorum. Hafif elimle bastırarak yağlı kağıt serdiğim tepsime güzelce diziyorum. 180 derecelik fırınımda 12 ila 13 dakika arası kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Çok bereketli bir tarif. Malzemeleri az olsa da gerçekten 15-16 tane kurabiyemiz oluyor. Dilerseniz fırından çıktıktan sonra hemen sıcak sıcak derin dondurucunuza attığınız takdirde tekrar yine ansızın gelen misafirleriniz için de direkt çıkartıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Tat, kokuda ve kıvamda herhangi bir değişiklik olmuyor. Bu pratik tarifi de sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer ki bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.